Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. Onun yapım aşamalarını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. İplerimin renk numaraları. Bir tane beyaz rengim var. Markası Altın Başak. Çizmeli 544 numara. Yeşil ipim Altın Başak 3 numara. Tığımı da 22 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına başlayalım. Evet hanımlar, ben modelimi videomdan önce hazırladım. Gördüğünüz gibi bugünkü anlatımını yapacağım modelim bu. Gerçekten çok güzel ve gösterişli bir model. Çok güzel çeyizlikte bir model olur. Şimdi hep birlikte modelimizin yapılışına geçelim. Burada iki tane zincir çektim. İlk başlangıçta bir sık iğne yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyorum. Bir defa tığımı ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak 2, 2 çıktım. Üzerine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girerek trabzanın tepesine kapadım. 1, 2 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. Benim iki zincir çektiğim yerleri isterseniz 3 zincir olarak da yapabilirsiniz. Ben iki tane olduğunda daha kibar duruyor. Bu şekilde yapıyorum. 1, 2 zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batıyorum. 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girerek trabzan tepesine kapadım. 2 zincir, bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. 2 zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak ikili bir trabzan. Üzerine 4 zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım. Tekrar 2 zincir çekiyorum ve sıradaki tığ battıya kapatıyorum. Evet, kaç tane olmuş? 3, 6, 8 tane olmuş. Bu kadar yeterli. Ben zaten şu anda bu yazmama devam etmeyeceğim için çok da aralıklı olsun istemiyorum modelimin görüntüsü açısından. Tekrar bir sonraki tığ battıya ikili bir trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapatıyorum. Buraya pıtırcık oluşturmadım. 1, 2 zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya battım. 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Oyamı çeviriyorum. Buraya bir tane trabzan yapmıştık. Pıtırcık yapmamıştık tepesine. Bir sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3 zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim. Bir defa tığımı ipimi alıyorum. Yuvaya girdim. 2, 2. Bir defa tığımı ipimi alıyorum. İkisini bir, ikisini bir çıkıyorum. İkili trabzan yapacağım buraya. Toplamda 12 tane. Evet, şu anda 4 oldu.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Bakın bu şekilde oldu. Burada tekrar 2 zincir çekip dibine kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. 1, 2 zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batıyorum. İkili bir trabzan. Üzerine 4 zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım. 1, 2 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. Üzerine 4 zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım. 2 zincir ve sıradaki tığ battıya kapatıyorum. Evet, tekrar çimenimize geçtik. Çimenimiz de bu şekilde devam ediyor. Şimdi hemen çiçek kısmına geçmek istiyorum. Evet hanımlar, renkli ipimi aldım. Hemen elimde bir tane zincirimi oluşturdum. Buradaki hemen çiçeğimizin yanındaki çimenin tepesine bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. Bir tane zincir çektim. 3 defa tığıma ipimi doladım. Birinci trabzanın tepesine batıyorum. 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3 defa tığımı ipimi doladım. Bir sonraki trabzanın tepesine batıyorum. 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. Küçük bir örümcek yapıyorum. Tekrar 3 defa tığıma ipimi aldım. Hemen sıradaki trabzanın tepesine batıyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3 defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki trabzanın tepesine batıyorum. 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. Tekrar küçük bir örümcek. 1, 2, 3 defa tığımı ipimi doladım. Sıradaki trabzanın tepesine batıyorum. 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. Yani bu alt sıradaki trabzanların sıradan hepsine batıyoruz. Arada boşluk bırakmıyoruz. 3 defa tığımı ipimi aldım.
Evet, iki tane trabzan oluşturduktan sonra araya bir tane küçük örümcek. 3 defa tığımı ipimi alıyorum. Sıradaki trabzanın tepesine battım. 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. Tekrar 3 defa. 1, 2, 3, 4 defa da çıkıyorum. Araya küçük bir örümcek yapıyorum. 3 defa tığımı ipimi aldım. 1, 2, 3, 4 defa da çıktım. Evet, 3 ve 4. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane olacak. Son bir tane örümceğimi yapıyorum. 1, 2, 3. Sıradaki trabzanın tepesine batarak ikişer ikişer çıkıyorum. Sonuncu trabzan. Evet. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Hatta hemen buradaki çimenin tepesine de bir sık iğne ile geçiş yaptım. Bu rengimi burada bırakıyorum ve hemen beyaz alıyorum. Zincirimi oluşturdum. Örümceğin iki tane ipine bir sık iğne yapıyorum. Bir tanesi boş kalıyor. 1, 2 zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi doladım. Tekrar aynı yuvaya girdim. 2, 2. Bir defa tığımı ipimi alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Buraya 5 tane. 3 oldu. 4, 5. 1, 2 zincir çekip tekrar dibine kapatıyorum. Trabzanlarımı uzatmadım gördüğünüz gibi. Arada bir zincir çektim. Hemen bir sonraki örümceğe bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2 zincir, bir defa tığımı ipimi alıyorum. Tekrar aynı yuvaya girip ikili bir trabzan. Aynı yuvaya 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 oldu. 4, 5. 1, 2 zincir. Dibine kapatıyorum. Arada bir zincir. Bir sonraki örümceğe bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. 2 zincir çektim. Evet, aynı işlemi diğer örümceklerime de yapıyorum.
Evet hanımlar, sıranın sonuna kadar geldim. Buraya 5 tane trabzanımı yaptım. 2 zincir çekip dibine kapatıyorum. Üzerine bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Birazcık kısa keseceğim. Hemen çakmakla yakacağım. Evet, burada tekrar diğer rengimi alıyorum hemen. Bir tane zincir çektim. Oyamın ters tarafını çevirdim. Buradaki trabzanın tepesine bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane zincir çektim. Arada bir tane zincir çekmiştik. Oraya bir sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sadece birincide 11 tane zincir yapıyorum. Diğerlerinde 10. Tekrar arada bir zincirle kısma bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aradaki bir zincir çektiğimiz kısma bir sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir zincir çektiğim araya bir sık iğne. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Buradaki bitiş kısmında da 11 zincir çekiyorum. Trabzanın tepesine bir sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim. Hemen yuvaya bir sık iğne yaptım. 2 zincir, bir sık iğne. Bakın şimdiki görüntüsünü göstereyim. Evet, 2 zincir çektim, bir sık iğne. 2 zincir, bir sık iğne. Bu şekilde dolduruyorum. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9. Evet, birinciye 9 tane doldurdum. Hemen bir sonraki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 2 zincir, sık iğne ile kapadım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir sonraki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Aslında sizin sayılarınızla benim sayılarım aynı olmayabilir. Kaç tane alıyorsa o kadar doldurabilirsiniz. Birinci ve sonuncu tabii ki birazcık daha fazla oluyor buradaki çıkıntıdan dolayı. Bu üçünün sayısı aynı olsun. Bu ikisinin sayısı da aynı olsun. O zaman daha güzel muntazam duracaktır. Tekrar iki zincir çekip kapatıyorum. 3 oldu. 4, 5, 6, 7. Bir sonraki zincire bir sık iğne ile geçiş yaptım. Evet, videom çok fazla uzun olmasını istiyorum. Diğerlerini de ben kamera arkasında tamamlayacağım. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım gördüğünüz gibi. Aslında son bitiş noktasını sizlere göstererek yapacaktım ama dalgınlığıma gelip ipimi kesmişim kamera arkasında. Burada 9 tane iki zincir çekip kapadık. Burada da aynı şekilde 9 tane iki zincir çekip kapadıktan sonra bir tane zincir çekip ipimi kestim. Evet, modelim bu şekildeydi. Gerçekten yapmaya kesinlikle değecek bir model diye düşünüyorum. Çok güzel çeyizlik de bir model olur. Benim çok hoşuma gitti ve severek ve beğenerek yaptım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.